Geldim Euro Türk lirasına. Az önce söylediğim şeytan üçgeni şu Merkel'in karantina haberiyle aslında gerçekleşti. O gece yarısı takip ettik. Merkel'in karantina haberiyle birlikte hızlı satış geldi ertesi gün. Hem endekslerinde D A X'ta hem de Avrupa borsasında hisse, e, işlem gören hisse senetlerinde genel olarak bir geri çekilme söz konusu olunca Euro biraz daha kuvvetli kaldı. Bunu biz Euro dolar paritesiyle Euro T L paritesini karşılaştırdığımızda görebiliyoruz. Bir bakıyoruz e, dolar geri çekilmeye devam ediyor ama Euro Türk lirası dolar kadar geri çekilmedi, değil mi? Son birkaç gündür. Ondan sonra e, bunun sebebinde işte Euro'nun genel olarak dünyada yüksek kalmasından kaynaklandı birkaç gün üst üste. Bu da hisse senetlerinin daha hızlı düşmesiyle birlikte o şeytan üçgeni sırasında Euro'nun biraz daha tutunmasından kaynaklandı. Hatta Euro dolarda da biz demiştik ki şöyle bir peş peşe göstereyim bir dakika. Bak burada da bir trendim varmış, silmeyi unutmuşum. Hepsini silip sizle birlikte çizelim diye düşünmüştüm ama sadece indikatörleri silmişim burada. Mesela burada e, Euro doların genel olarak satış hareketinde devamlılığını gösteren çok net bir grafik var. Bu satış hareketi ta şurada gördüğüm en yüksek seviye dediğimiz bir altmışlardan itibaren devam ediyor. iki bin sekizden beri Euro dolar aslında satışta. Yani Euro dolar karşısında iki bin sekizden beri düşüyor. Fakat bu aralıklarda düşüp yükseldiği, düştü, küçük yükseldi, düştü, küçük yükseldi ama bir önceki kadar yükselemediği bir hareket var. Şimdi bu noktada e, tabii bu aralıklardaki o küçük yükselişler ve düşüşler küçük olmasına rağmen bizim gibi e, bireysel yatırımcı diyeyim yine işte ocağını da söndürür, zengin de eder cinsten. Ama genel hareketin aşağı yönlü olması e, ben de evet düşüş trendi devam ediyor, düşüş trendi devam ediyor. Euro dolarda Euro'yu dolar karşısında satmak almaktan daha mantıklı demeye devam etmemi sağlıyor. Çünkü çok net düşüş trendi. Fakat bu trend içerisindeki hareketlerdeki o bahsettiğimiz dönüşler işte bizim kısa vadede yapacağımız işlemlerimizi çok etkiliyor. Şimdi az önceki trende dönüyorum. Ben demiştim ki e, dip aşağıda bir sıfır beş, bir sıfır üç hatta çok daha düşük seviyelerde söz konusu Euro dolarda. Ama bir trend içinde yavaş yavaş, yani şuradan bahsediyorum onda da. Şu trendin içinde yavaş yavaş düşüyor aslında. Dolayısıyla buradan başlayan bir düşüş hareketinin tek bir çizgi gibi aşağı inme ihtimali olmadığına göre demek ki o trend içerisindeki trendin dibini görüp sonra trendin tepesine kadar yükselip tekrar geri çekilerek devam edebilir. Bu noktada alış çalışmak çok garanti değildir Euro'yu dolar karşısında almak ama yine de o hareket gözle görülür üç üç buçuk puanlık hareketlere sebep olabilir. Bu anlamda mesela geçtiğimiz hafta işte o Merkel karantina gecesi bir sıfır yedi seviyesinden açıldı Euro. Tam şuralar yani. Tam şuralar bak. En son çizdiğim düşüş hareketi böyle bir kanal içinde. O kanalı iyice kalınlaştırıyorum size göstermek için. Tamam. Şurayı da kalınlaştıracağım bir dakika. Hı. Şu kanal içerisinde bir sıfır yediden başladı. Ondan sonra ee, işte o şeytan üçgeni ihtimalini konuşuyorduk falan o arada. Ondan sonra yukarı yönlü hareketine devam etti. Yani buralarda işte bir sıfır sekiz yirmiyi geçti kuvvetli direnç. bir sıfır sekiz altmış vardı, orayı da geçti kuvvetli direnç. Ondan sonra şu an nereye kadar geldi? Bak bir, bir on bir yirmi yedi seviyesine kadar geldi. Burada bir on altmış vardı, orayı da geçti. Şimdi ben buralarda dedim ki yani trendin en tepesi, düşüş trendinin en tepesi bir on altmış ve bir on bir yirmi yediye denk geliyor şu anki fiyat seviyeleri. Bak piyasa açık olduğu için görebiliyorum. Ama buraları çok beklemiyorum dedim. Çünkü bir sıfır yedi şu uzun vade trend, uzun vade ama düşüş trendinin dibinde bir sıfır yediden açıldığı gün o trendin tam dip noktası değildi orası. Trendin tam, tam dip noktası bir sıfır beşler. Gördük geçtiğimiz aylarda yine biliyorsunuz. Trendin tam dip noktası bir sıfır beşti. Ama fiyat bir sıfır yediden açılmıştı. Yani eğer bu Merkel'le birlikte kendi para birimi biraz daha yüksek olup yüksek kalıp tutunmasaydı bir sıfır yediden açılan euro dolar yeniden bu trendin dibi olan bir sıfır beş eğilimine girebilirdi. Ama girmedi. Euro yüksek kalınca hem T L karşısında hem dolar karşısında dünyada ne yaptı? Trendin dibine tekrar yaklaşmak yerine yönünü trendin tepesine çevirdi. Aslında yine düşüş trendi içinde ama trendin tepesindeki maksimum seviyelere geldi. Tepe noktasına. Bu da bir on altmış ve bir on bir yirmi yedi yirmileri ifade etmiş oluyor. yirmi yedi olarak çizmiştim. He, bu seviyenin de üstüne giderse dolar, euro dolar ne olur? İşte o noktada daha genel olan en uzun vadedeki şu bahsettiğimiz düşüş trendinin tepesine kadar girme eğilimi içine girecek. O da ne anlama geliyor? İşte şuralar, bak şuralar. Orada moving average'larımın uçları var bu arada. Buralar hep dönüşü ifade eder. Yükseldiyse döner gibi. Bu kez bir on bir yirmi yedinin kurtulması durumunda yeniden bir yirmileri telaffuz edebiliriz diyoruz. Ama bir on birden çıktığı an dokuz puan bir anda bir yirmiye kadar yükselmesi mümkün mü değil. Yine yükselecek, düşecek, yükselecek, düşecek. Küçük küçük yükselecek. Ondan sonra bir yirmiyi görüp tekrar yönünü aşağı indirebilir diyoruz. Şimdi bu noktada yine portföy yönetimi, risk yönetimi giriyor işin içine. Ne demiştik? Ben bir yirmiye gidecek diye dolar karşısında euro alırsam bir on birlerden şimdi Oh, hiç düşmeden bir yirmiye gitmesini bekleyip kar yazacağımı düşünürsem ne yapmış oluyorum? Çok büyük risk almış oluyorum. Onun yerine bir yirmiyi bekleyebilirim. Bir. Veya bu kadar bekleyemem, trade etmem lazımsa portföyümün çok daha küçük bir kısmıyla riske girerim. Düşerse bir daha alacağım bir yirmi ihtimaline karşı. Yükselirse de ah hiç düşmeden yükseliyor deyip bir daha alabilirim. Ama hedefim bir yirmi ise. Gel gelelim bu kadar uzun zamandır düşüş trendinde olan bir paritede de trendin tepesine oynamak yerine yükselebileceği tepeyi bekleyip sabırla düşüş trendine, yani satış pozisyonlarına çalışmak çok daha mantıklı duruyor. Euro T L'ye dönüyorum. Burada Türk lirası çok daha etkili dolar T L gibi ama yine de işte görüyoruz dolar T L altı altmıştan geri çekildiğinde Euro T L çekilmedi. Çok daha sınırlı geri çekildi. Bu Avrupa'dan kaynaklandı. Bundan sonrası için Euro T L ne olur? Euro Türk lirası karşısında. Ee, genel hareketine yine bakıyorum. Bugüne kadar gördüğü en yüksek seviyeye bakıyorum. sekiz sıfır altı seviyesi. En dip seviyeye bakıyorum. bir altmış iki elli iki gibi bir seviye. Şimdi şu anda fiyat yine nereye yakın? En yükseğe mi yakın? En düşüğe mi yakın? Bakıyorum. Şu an en yükseğe yakın tabii ki. Ee, bu noktada ortalama çizmeye çalışıyorum. En dibi biliyorum aşağıda kaldı. Benim fiyat hareketimin genel hareketinden yavaş yavaş bugüne gelmeye çalışıyorum. Hatta dört saatlikte biraz çalışayım. Şimdi dört saatlikte ne var? yedi seviyesi yeniden yedi yirmi dediğimiz bu seviyeye yükselmesi için, yani burayı görmesi için pek bir hareket alanı kalmamış. Şu an yedi on beş. Mesela burada yedi yirmiyi gördüğünde yedi yirmiyi de hızla kırması biraz birkaç gün bekledikten sonra mümkün olabilir. Çünkü yedi yirmiden daha önce satmaya başlamışlar tekrar bakın. yedi yirmiye kadar almışlar. yedi yirmiden kar realizasyonları veya herhangi bir nedenle geri çekilme olmuş. Şimdi e, bu geri çekilme de nereye kadar gelmiş? altı seksen sekize kadar net gelmiş. Yani yedi yirmiden altı seksen sekize düştüğünde zarar etme ihtimalimiz olduğuna göre bir fiyat yedi yirmiye bu kadar yakınken almak yerine oraya çıktıktan sonra biraz geri çekilme, satış ihtimalini düşünebiliriz veya altı yirmiden yine satmadılar bak, şey yedi yirmiden özür dilerim. yedi yirminin de üzerine çıktı. Herhalde bu yol en baştaki bir önceki harekete kadar, yani ne demiştim? sekiz sıfır beşe kadar herhalde devam edecek deyip yedi yirmiden sonraki yükselişlerden korkmadan yukarı yönlü harekete çalışılabilir.
Ee, ben Euro'nun düşüşünün dolara göre, yani geri çekilmeler sırasında sınırlı kalmaya devam etmesini bekliyorum. Çünkü Amerika tarafında işte Fed politikası şu anda faizi sıfıra çekmesi yeterli bir sebep zaten. Bir süre piyasayı böyle oyalayabilmesi için. Ondan sonra ve malum gündem, gündem boyunca Türk lirası tabii ki çok kuvvetli kalması mümkün olmuyor. Ama dolara göre, yani dolar T L'nin geri çekilmeleri dünya çapında geri çekilme ihtimalinden dolayı söz konusu olabilir ama diplerden alış fırsatıyla söylüyorum diyorum. Ama Euro T L'de bu geriden tekrar bu diplerden alış fırsatını çok beklemiyorum açıkçası. Yani daha yüksek kalmaya devam edebilir, daha sınırlı geri çekilebilir veya gün içerisinde diyelim yine Merkez Bankası müdahalesi geldi. İşte Euro sattı, Euro verdi piyasaya. Yani Euro'nun değerini Türkiye'nin içinde de düşürmek adına bir girişimde bulundu diyelim. Bu noktada gün içerisinde kuvvetli satışlar gelir. Böyle e, gözle görülür ülke içi müdahaleler, Merkez Bankası müdahaleleri, ihaleler, bunlar gün içerisinde büyük hacimli, hızlı, kısa süreli etkiler yaratır. Yani bu durumda Euro'nun tekrar düşmesini ama gün içinde düşmesini, bir iki güne düştüğü yeri tekrar toparlamasını beklerim. Böyle bir durumda risk yönetimini en iyi nasıl yaparım? Yüksekten euro alışım varsa o gün bakmamaya çalışırım. Geri çekiliyorsa. Portföyümün tamamıyla kesinlikle o riske girmem. Bir kısmıyla girdikten sonra ortalama yapmak adına daha dipten bir daha girmeye çalışabilirim. Diyelim dibi kaçırdım. Yükseliş devam ettiği sürece tekrar işleme girmekten de kaçınmam. Euro almaktan. Tabii bu arada bunlar tek, ben tamamıyla teknik analiz kurallarıyla konuşuyorum. Kimseye euro al falan demiyorum yani. Şey, dolar satmak için hani şey yapıyorduk, yaptık ya bir dönem. Dolar satmak için önce bir döviz bürosu